Balık burçları, Zodyak'ın en sanatçı, en doğal, üretken ve ruhani yönden üretken insanları sevgili balıklar. Gelin bakalım bu ay neler yaşayacağız. Özellikle 1 Ağustos'ta Kova Dolunay'ı 9 derecede gerçekleşiyor. Jüpiteryen bir dolunay. Bu sizin 12. evinize denk gelmekte. 12-6 aksını aktive etmekte. Yani 12. ev konuları bilinçaltımız, bilinçaltında veya gizli olaylar, kontrol edemediğimiz olaylar, gizli düşmanlıklar evidir. Aynı zamanda burada hareket edebileceği için ayın burada oluşu yine kadın figürleriyle ilgili de bir takım aksaklıklar, anlaşmakta zorluklar da yaratabilir. Bu kadın figürleri gerek ailemizden olsun, gerek arkadaşlarımız olsun bazı aksaklıklar ve sorunlar yaratacağını anlatmakta. 12. ev olduğu için özellikle burada bazı bilinçaltındaki endişelerimiz, korkularımız, bazı takıntılarımız, belki de sağlıkla ilgili bazı konularımızı burada harekete geçirecek. Kimilerimiz için kovanın burada hareket ediyor oluşu, yani ayın oradaki ışığı bir şeylerin artık bitme enerjisini de anlatmakta. Yani bilinçaltımızda artık bazı insanların durumlarını, düşmanlıklarını da görmüş oluyor olabiliriz. Bazı olayların gidişatının da izliyor olabiliriz. Burada bazı enerjileri bitirme yolunda gideceğiz. Yani evet, ben hayatımda bunları yaşadım. Gerek sağlık olsun, gerek endişe ve kuruntular olsun. Bunları artık bitirme enerjisine doğru yeni kararlar aldığını da ifade etmekte. Aynı zamanda Güneş Aslan Burcu'nda 6. evindeki konuları aktif etmekte sevgili balık. Yani günlük hayatınızın oldukça yoğunlaşacağını, aktifleşeceğini anlatmakta. Günlük işler, ev işleri olsun, iş yerindeki işler, iş ortamımız olsun, alt üst çalışanlarımız olsun, oradaki işlerimizi simgelediği için yine oranın oldukça aktif ve faal çalışacağını söylemekte. Unutmayalım, burada yine bir Venüs retrosu var ve 5 Eylül'e kadar devam etmekte. Yani 6. ev konuları üzerinde çalışmakta. Evcil dostlarımız olsun, evcil hayvanlarımız olsun, bunların günceleri olabilir. Bunları gün yüzüne getirebilir. İş hayatımızda, iş alanımızda özellikle alt üst çalışanlarımız varsa onların arasındaki ilişkilerimiz ortaya çıkabilir. Eğer iş alanımızda yapmış olduğumuz planlar, programlar varsa bunların ertelenmesi olabilir. Veya iş alanımızdaki bazı değişiklikleri de gün yüzüne çıkartabileceğini anlatıyor. Yine 12-6-12 aksı aktif olduğunu gösteriyor. 6-12 aksı yine çok iyi çalışan evlerimizden değildir. Yine burada aksaklıklar, problemler yaratacağını anlatmakta maalesef sevgili balıklar. Özellikle Venüs'ün burada retrograde hareketinde oluşu bazı sağlıkla ilgili konularımızda da yine tetikleyebileceğini, geçmişte yaşadığımız bazı sağlık olaylarının da yine gün yüzüne çıkabileceğini anlatmakta. Aman dikkatli olalım sevgili balıklar, aşırı endişe ve kuruntudan uzak durmaya çalışalım. Bu da fiziksel olarak bize bir takım zorluklar, psikolojik olarak da bir takım sıkıntılar yaşatabilir diyor. 23 Ağustos'a geldiğim zaman ayın sonuna Başak Burcu'nda yine 7. ev konularımızı tetikleyeceğini söylüyor. Bu da geçmişteki ilişkilerimiz, aşk ilişkilerimiz, Veya bazı arkadaş ilişkilerimiz veya ailedeki geçmiş olan ilişkilerimizi yine krizler halinde ön plana getirebileceğini, bir takım aksaklıklar ve zorlukların ön plana çıkacağını anlatmakta. Merkür de yine burada retro olduğu için kendimize ifade ederken yanlış anlaşılabiliriz, yanlış anlayabiliriz ve bu takım durumlardaki sorunları da ön plana çıkarttığı için ikili ilişkilerde oldukça sakin ve açıkçası duran pozisyonda olmak gerçekten hepimizin hayrına olacak sevgili balıklar. Yanlış anlaşılmalardan uzak durmakta fayda var. Geçmişten gelen konular tekrar hatırlanabilir. Yine ailevi geçmişteki konular canlanabilir diyor adeta bu ay. 31 Ağustos'u geldiğimiz zaman yani balık dolunayı oluyor. Satürnyen bir dolunay. Tabii ki balıkta olduğu için yaşasın oley diyemiyoruz yine. Çünkü yine Satürn'ün buradaki konumundan dolayı, özellikle birinci evindeki konumundan dolayı bazı etkiler olacaktır. Nedir bu etkiler? Kendi hayatla ilgili duruşunuzda ifadenizi çok da beğenmediğinizi, çok da memnun olmadığınızı söylüyor. Belki bir miktar fiziksel görünüşünüz dahil olmak üzere bir takım şeyleri değiştirmek istediğinizi de anlatmakta. Bu bakımdan bazı kararlar almak istiyorsunuz. Bazı aldığınız kararları artık iptal etmek de istiyor olabilirsiniz. Çünkü Dolunay'ın böyle bir enerjisi var. Bitiriyor olabilirsiniz veya yeni bir şeyler geliştirmek istiyor da olabilirsiniz. Burada yine ikili ilişkilerde yine 1-7 aksına çalışacağı için geçmişteki insanlardan haberler gelebilir. İkili ilişkilerde yine aşk ilişkileri olsun veya diğer ilişkilerimiz olsun, buradan yine haberler alabiliriz. Ama unutmayalım ki yine bu ay kapanırken, dolunayla kapanırken ve Satürn'ün burada etkileriyle bize anlatmak istediği çok önemli olaylar var. Yani burada bize sınavlarla, derslerle bir takım şeyleri değiştirdiğini de yine anlatmakta sevgili balıklar. Umarım güzel bir ay olur. Hepimize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Görüşmek üzere sevgili balıklar.